Değerlendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Ee, bu arada e, burada altı tane genç çocuğumuz var. E, bu yıl e, A takımda yapılan birçok başarının dışında e, özellikle e, sevgili oğlum Ali Aygün ve e, Tolga e, kardeş, Tolgahan kardeşim altyapı sorumlumuzla beraber altyapıda çok ciddi bir devrim yaptık. E, ve e, altyapımız e, hakikaten e, takdire şayan bir vaziyete geldi. Bu da aldıkları sonuçlarla hepinizin malumu. İşte U on dörtten, U on birden, U on dörtten itibaren on beş, on yedi, on dokuz hepsi kategorilerinde e, çok başarılı sonuçlar aldılar. Bu noktada bu yıl tekrar başlarken e, çalışmalara e, U on dokuz ve U on yedili gençlerimiz için aynı zamanda bir e, bunu bunu reklamını çok fazla yapmadık. Reklama gerek yok. Aynesi işit kişinin söze bakılmaz. Ama e, hakikaten e, birçok e, kulübün A takımının sahip olmadığı tesisleri bu altyapı gençlerimiz için özellikle Ali e, bu konu